Evet, bugün de Oppo Find X sekiz Ultra. Oppo'nun amiral gemisi diyelim arkadaşlar. Daha önce beyazını inceledik. Ee, sağ olsunlar bir de siyahını gönderdiler. Renk alternatifi arayanlar için önceki videomuzda beyazı da var, onu da inceleyebilirler. Daha önce detaylı bahsettik zaten bu telefondan. Bir amiral gemisi, düz ekran kullanılmış. Yani, e, ekran çözünürlüğü olsun, işlemcisi olsun, inanılmaz keyifli arkadaşlar. Telefon bizdeki Çin sürüm. Ee, gördüğünüz gibi beş yüz on iki gigabayt RAM'e sahip. on altı artı on iki gigabayt de RAM'e sahip bu. Ee, beş yüz on iki gigabayt da hafızası mevcut. Kameralara geldi, geldiğimizde kameralar geceyi gündüze çevirir arkadaşlar. Yani kamera performansı çok başarılı. Ben, e, Oppo, OnePlus, yani Android telefonlarda Pixel'den sonra biliyorsunuz ki bana göre OnePlus ve ardından Oppo'yu getiririm. Yani bana bir ilk üçü say deseniz bu üçünü sayarım. Çünkü Pixel çok sade, tam bir Android kullanma telefonu yani. Ee, ama işlemci falan kötü diyorlar. İşte kötülüyorlar falan ama işlemcisi çok başarılı. Ha, dersiniz ki ben Google işlemci kullanmayacağım, Snapdragon tarzı işlemciler kullanacağım. O zaman alternatifleriniz artıyor tabii. Bunların da başında Oppo gelebiliyor. Yani Oppo'lar arkadaşlar sizi hiçbir zaman üzecek bir telefon değil. Özellikle ki bu telefon. Yani, e, elde tutuşunuz olsun. Şu kamera ağırlığı bile arkadaşlar elinizde yok. Hani telefonu çok rahat ve kibar bir şekilde elinizde muhafaza edebiliyorsunuz. Oyun performansına gelince arkadaşlar yüz yirmi F P S, e, donma, kasma falan bu telefonlarda olmaz. Zaten yeni telefonların yüzde sekseninde amiral gemilerinde artık donma kasma olayları bitti. Tabii güncellemelerle bunlar birazcık daha değişebiliyor. Sonuçlar birazcık daha üzebiliyor. Ama bu telefon sizi, yani ben sık telefonu değiştirmiyorum, bu telefonu da almak istiyorum derseniz ben, e, tecrübelerime dayanarak sizi üç dört yıl hem oyun oynamakta hem de günlük işlerinizi kamera performansında sizi üzeceğini düşünmüyorum. Yani üç dört yıl sizi üzmeden seve seve kullanabileceğiniz bir telefon olacağını inanıyorum. E, telefonda bir diğer konuda arkadaşlar, e, arayüz geçişleri. Ben çok, e, buna takılırım. Çünkü Pixel'i bu yüzden seviyorum. Saf Android, bu arayüz geçişleri inanılmaz hızlı. Bana göre bu telefonda bir tık daha yavaşsınız. Evet, yani işlemci mi? Evet, işlemci. Okey. Sonuçta yani bu telefon Snapdragon sekiz Elite kullanıyor. Burada da gördüğünüz gibi. Yani Snapdragon'ı öven arkadaşlara söylüyorum. Yani bu konudaki fikirlerini de çok merak ediyorum.